Herkese merhaba. Hükümetler uzun zamandır halklarının davranışlarını çeşitli yöntemlerle kontrol etmeye çalışıyor. Ancak günümüzde genellikle gözümüzün önünde olan ve fark edilemeyen yöntemler kullanılıyor. Acımasız mimarilerden renklerin insan üzerindeki etkisine kadar işte hükümetlerin davranışlarınızı kontrol etmek için kullandığı dahiyane yöntemler. Acımasız mimari. Bu yöntem bazı sebeplerden dolayı üzücü görünebilir ancak birçok amaca hizmet ediyor ve muhtemelen bu yöntem doğrultusundaki tasarımları hiç fark etmemişsinizdir. Son yıllarda acımasız tasarım, düşmanca mimari veya savunmacı tasarım olarak adlandırılan bu yöntem, toplumun unsurlarını belgeleyen ve eleştiren bir hareket olarak ortaya çıktı. Aslında bu yöntem size pek gerçekçi gelmeyebilir. Ancak var olduğunu bir kez fark ettiğinizde her yerde görmeye başlayacaksınız. Acımasız mimari, evsiz insanların bazı bölgelerde uyumasını ya da barınmasını engellemek için özel olarak uygulanan tasarım özellikleri olarak tanımlanır. Bu nedenle makul bir şekilde evsiz karşıtı mimari olarak da adlandırıldı. Bu yöntem banklarda, kayalık kaldırımlarda ve eğimli banklar gibi daha ince şeyler üzerinde uygulandı. Bir diğer yandan tasarımlar banklardan fırlayan devasa sivri uçlar gibi korkunç elementler içeriyor. Örneğin yeşillik alanlar binalarla dolu bir şehirde her zaman hoş manzaralar olarak görülürler. Ancak bu örnekte aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Çoğu zaman huzur verici olan yeşillikler bu durumda evsiz insanları uzaklaştırma yöntemi olarak kullanılmış. Üç boyutlu yaya geçidi. İzlanda yol işaretlerini tamamen yeni bir seviyeye taşıyor. Öyle ki bu ülkede pek çok dar yol bulunuyor ve insanlar genellikle dar virajlarda ve sıkışık yollarda hızlanıyorlar. Artan nüfusla birlikte de sokaklar daha tehlikeli bir hale geldi. Bu sorunları engellemek içinse işaret ve ışıklardan kolluk görevlilerine kadar birçok yöntem denendi ancak hiçbir işe yaramadı. Örneğin hatalı insanlar kenara çekildi ancak yine de bu asıl problemi çözmedi. Sonrasında hükümet alışılmışın dışında bir şey yapmak istedi. Ve bilirsiniz, sanat evrensel bir dildir. Sadece bazen onu nasıl kavrayacağımızı ya da iletebileceğimizi anlayamıyoruz. Yani her ne kadar bilinçli bir şekilde sanatın içindeki anlam ve doğayı anlayamasak da bunu hissedebiliyoruz. Bu konu üzerine yoğunlaşan İzlanda, yayaların geçtiği yoğun yollardaki yaya geçitlerini yükseliyormuş gibi görünecek şekilde boyamaya başladı. Devasa taş blokların yolun ortasında olduğu yanılsaması, hız yapanları yavaşlatma konusunda harikalar yarattı. Hatta insanlar bu duruma alışmış olsalar bile risk almak istemedikleri için dikkatli olmaya devam ettiler. Ve sonuç olarak uygulamadan bu yana kazalarda ve kişisel yaralanmalarda keskin bir düşüş yaşandı.
Karton polisler. Birkaç karton polisin trafiği yavaşlatabileceğini kim tahmin edebilirdi ki? Radar silahı tutan polis kartonu üzerine yapılan bir araştırmaya göre kartonlar doğru konumlara yerleştirildiğinde hız konusunda önemli ölçüde düşüş sağlıyorlar. S F U Kriminoloji Okulu tarafından yapılan akademik çalışma, polis memuru korkuluğu olarak adlandırılan bir karton polisin trafikte son derece etkili olduğu sonucuna vardı. Ayrıca bu yöntemin en çok kartonun yerleştirildiği ilk iki gün etkili olduğu ve etkinin trafik normale dönene kadar kademeli olarak azaldığı da bildirildi. Günlük olarak yolu kullanan sürücüler bunun sadece bir karton olduğunu anladılar ve görmezden geldiler. Yine de bu yöntem zamanla gelişecek ve artacak. Başka bir deyişle bu polis kartonu sürekli olarak kullanılacak kafa karıştırıcı bir yöntem. Ancak bir bölgede hız artışı ya da mevsimsel olarak trafik artışı yaşanıyorsa bu yöntem bir alternatife olarak oldukça etkili olacaktır. Dairesel köprü. Bu köprüye bakan herkes köprünün neden dümdüz olmadığını sorgulayabilir. Ancak görünüşe göre bu yapı belli bir amaç için bu şekilde yapılmış. Çarpıcı Laguna Garzon Köprüsü tek bir şey düşünülerek yaratıldı. Hem daha fazla insanı aynı anda lagünden geçirmek hem de tüm araçların hızlarını korumasını sağlamak. Uruguay'ın Click Carrasco Havalimanı'ndan sorumlu bir mimar firması bu amacı gerçekleştirmek için ideal yöntemin daire bir köprü olduğunu keşfetti. Köprü inşa edilmeden önce sürücülerin lagünü aşmalarının tek yolu basit bir sal aracılığıyla arabaların teker teker taşınmasıydı. Günümüzde ise boşluğu kaplayan muhteşem köprüyle her gün binden fazla araç bölgeden geçebiliyor. Evet, bu köprü gerçekten de karşıdan karşıya geçen işçilerin hayatlarını değiştirdi. Dairenin her bir yarısı lagüne doğru uzanan tek yönlü bir yoldan oluşuyor. Bir diğer yandan sıradan bir köprü sürücülerin bir buçuk kilometre hızlanmasını sağlar ancak Laguna Garzon Köprüsü insanları yavaşlamaya zorluyor. Ayrıca bu sayede araçtakiler yol boyunca manzaranın keyfini de çıkarabiliyorlar. Yaya geçidi plasebosu. Yaya geçidi direklerinde bulunan düğmeleri fark etmişsinizdir. Görünüşe göre bu düğmeler ışıkların süreleri konusunda bir fark yaratmıyor. Evet, doğru duydunuz. Karşıya geçmek için bastığınız o düğmeler gerçekten de hiçbir işe yaramıyor. Yüzlerce yaya geçidi düğmesi üzerinde bir kronometre ile yapılan bazı medya araştırmaları sayesinde bu düğmelerin sahte olduğu ortaya çıktı. Ama bunun sebebi ne? Şöyle ki eğer insanlar bekleme sürecine bir şekilde müdahale ederlerse yoğun yollardan geçerken kendilerini daha güvende hissediyorlar. Bir dahaki sefere bu düğmeye basmak isterseniz yanınızda biraz el dezenfektanı bulundurun ve kendinizi sürenin azalacağına inandırmaya çalışın.
Pembe hapishane. Renklerin farklı ruh hallerini ve davranışları uyandırdığı bilinen bir şeydir. Bazı renkler sizi kolayca sakinleştirebilir. Bazıları ise sizi rahatsız edebilir. Çoğu zaman bu etkinin farkında olmayabilirsiniz. Ancak bu gözlemlenebilir. Aynı şey ışık için de geçerlidir. Bazı hapishanelerse bu teoriyi alıp tesislerinde ve kullandıkları kıyafetler üzerinde uyguladılar. Bu yönteme göre mahkumlar pembe giyer, duvarlar pembedir, yemek tepsileri pembedir, e yerler de pembe. Burada gerçekten de her şey pembe. Peki neden pembe rengi seçildi? Bunu anlamak için renklerin duygusal açıklamalarına bir göz atalım. Örneğin kırmızı rengin iştah uyardığı kanıtlanmıştır. Mavi ise tam zıttıdır. Bir diğer yandan bazı bilim insanları belirli pembe tonlarının saldırganlığı azalttığını gösteren çalışmalar yapmıştır. Bunun üzerine hapishane hücresinde popülasyon üzerindeki saldırganlığı sınırlamak için bu renk kullanılmaya başlandı. Aslında bu yöntem topluluklara yerleştirilen iyi huylu bir ince manipülasyon veya psikolojik baskılayıcıdır diyebiliriz. Ve sonuç olarak bu yöntem gerçekten de işe yaradı. Camden Bankı. Yıllar önce Londra'nın her yerinde Camden Bench adı verilen sokak bankları ortaya çıkmaya başladı. Bu bank antisosyal davranışları engellemek için özel olarak tasarlanmış bir beton parçasıydı. Peki antisosyal davranış ne demek? Görünüşe göre bu tanım bölgeden bölgeye değişiyor. Örneğin bu şehirdeki yetkililer halkın oturması için yapılan bankların aynı zamanda sadece doğru tür insanlar tarafından kullanıldığından emin olmak istedi. Camden Bench örneği üzerine konuşacak olursak, bu bank evsizlerin üzerinde yatamaması için hazırlanmış bir ön, arka, yan ve alt üst tasarımına sahip. Tabii bazı insanlar sosyal medyada bu yapıların evsizlere karşı değil de şehirdeki tembel serserilere karşı yapıldığını iddia etti. Ancak yine de bu yöntem oldukça büyük kitleler tarafından tepki gördü. Hatta kaykaycıların bile bu bankları kullanmadığı fark edildi. Sonuç olarak bu pahalı beton bankların neredeyse hiç kullanılmadığını görebilirsiniz. Öksürük reklamı panosu. Reklam panoları uzun zamandır oldukça popüler bir pazarlama taktiği olarak kullanılıyorlar. Ancak şimdi bahsedeceğimiz uygulama reklam panosu tanımını tamamen yeni bir seviyeye taşıyor. Reklam panoları duman dedektörleri ve hareket sensörleriyle donatıldı. Aslında daha farklı bir tasarım yapılabilirdi ancak bu örnekte sigara içen kitlelere hitap ediliyor. Reklam panosu sigara kullanan insanların genellikle durup sigara içtiği bir alana yerleştirildi. Ve bir kişi bu alana gelip sigara içmeye başladığında reklam panosundaki duman dedektörü dumanı alıp ekranda öksüren birinin videosunu oynatmaya başlıyor. Daha sonra video bitiyor ve sigara bırakma reklamları ekranda beliriyor. İşin şaşırtıcı tarafı bu tabela gerçekten de dikkat çekme konusunda oldukça başarılı oldu. Öyle ki raporlara göre hedeflenen kitle tarafından reklam panosu yaklaşık yüzde doksanlık bir etki gösterdi. Aslında düşününce eğer bu etkili olduysa daha farklı reklam tasarımları da birçok konuda değişiklik yaratabilir. Örneğin mutlu ya da mutsuz olduğumuzu anlayıp bu konuda bize bir reklam gösteren billboardları bir hayal edin. Tabii düşünmemiz gereken bir diğer nokta teknolojinin sınırları ne zaman aşacağı.
Sosyal kredi. Çin, vatandaşlarının her gün, her hareketini izleyen bekçi teknolojisine sahip tartışmasız en büyük ülkedir. Hatta hükümet o kadar ileri gitti ki her vatandaşa sosyal kredi derecesi verilen bir sistem geliştirdi. Evet, doğru duydunuz. Bu ülkede insanların günlük eylemleri o kadar izleniyor ki otomatik olarak dokuz yüz elli puan üzerinden sıralanıyorlar. Buna göre de ne kadar iyi ya da kötü bir vatandaş oldukları belirleniyor. Böyle bir sistem gerçekten niçin kullanılıyor olabilir ki? Çin hükümeti dışında bunu kimse bilmiyor. Tabii ki bu konuda yorum yapan çok insan var ancak gerçek amaç ne olabilir ki? Bu soruyu kimse cevaplayamıyor ancak iyi bir amaca hizmet etmediği kesin. Vatandaşlara puan vermek mi? Bu gerçekten korkunç. Şimdilik bunun sadece insanların harcama alışkanlıklarını takip etmek ve onlara yardımcı olmak için geliştirilen bir sistem olduğu söyleniyor. Tabii hükümetin vatandaşların kişisel yaşamlarına dahil olduğunu söyleyenler de var. Bu teoriye göre hükümet insanların ne satın aldığını görüyor ve buna göre bir düzen yaratıyor. Akıllı şehir. Şimdi anlatacaklarımız kulağa çok uzak gibi gelebilir. Ancak aslında bahsettiğimiz şey yakın bir gelecekte karşımıza çıkacak. Google gibi şirketler akıllı şehirlerini inşa etmek için büyük miktarlarda araziler satın aldılar ve şimdiden işe koyuldular. Ayrıca Bill Gates de Arizona'da büyük bir arazi satın aldı ve yakın gelecekte akıllı şehrini kurmayı planlıyor. Peki akıllı şehir nedir ve neleri içerir? Bir akıllı şehrin her yönden teknolojinin zirvesinde olacağı söyleniyor. Örneğin altyapı aşınmasını ve yıpranmasını azaltmak için geliştirilen sensörler gibi sistemler kurulacak. Tüm şehirde ücretsiz Wi-Fi, yürürken kendi akıllı cihazlarınızda beliren kişiselleştirilmiş sonuçlar ve çok daha fazlası. Adil olmak gerekirse hiç kimse akıllı bir şehrin tam olarak ne olduğunu ve ne gerektireceğini bilmiyor. Çünkü henüz bir örneği yok. Bir diğer yandan elbette birçok şehir teknolojik olarak gelişiyor ve modern olarak kabul ediliyor. Ancak akıllı şehir konsepti bunun çok ötesinde. Bu şehirlerin ana özelliği teknoloji üzerine inşa edilecek olmaları ve bu nedenle başlı başına yeni bir şehir türü olacaklar. Yine de teknolojide oldukça önemli bir yeri olan gizlilik konusunda bazı sorunlar yaşandı ve bu yüzden çalışmalardaki birçok proje durduruldu.